Herkese merhabalar. E, Genoser Yapı Mühendisliğinden Yasin Özer. E, Mert Bey'in e, programından dolayı kendisi yetişemedi. O yüzden sunum ben yapacağım. E, bugün biraz daha farklı bir konuya değineceğiz. E, E P C ve yatırımcılar açısından mevcut çatı statik incelemesi. E, burada kapsamlarımızdan kısaca bahsedeceğim. E, mevcut çatı statik incelemesi nedir? Niçin gereklidir? Nerelerde uygulanır? Ne zaman yapılır ve nasıl uygulanır şeklinde. Ee, öncelikle mevcut mevcut çatı statik tahkiki nedir? Bununla başlayalım. Ee, bize Genoser Yapı Mühendisliği'ne yatırımcılar ya da E P C firmalarından bu şekilde talepler geliyor. Biz buraya bir G E S kuracağız. Bizim çatımızın statiği buna uygun mu değil mi? Bununla alakalı sizden bir çalışma istiyoruz şeklinde. Ee, yatırımcı ya da mal sahipleri burada çatılarının yeterli güvenli olup olmadığına dair bir rapor istiyorlar. E P C firmaları da hem kurdukları yerin güvenliği için istiyorlar, aynı zamanda da bizim verdiğimiz raporu G E S uygunluk yazısında kullanmak için istiyorlar. Burada Kahramanmaraş depreminden bazı görüntüler var. Burada aslında çatı statik tahkikinin ve aynı zamanda deprem tahkikinin ne kadar önemli olduğu ile ilgili görseller. Burada sadece binalar yıkılmakla da kalmamış, güneş panelleri de çok ciddi şekilde zarar görmüş. Bizim ülkemizin büyük bir gerçeği de e, maalesef bizim ruhsat projelerimizle uygulama projelerimiz birbirinden farklı olabiliyor. E, çelik projelerinde çok fazla yaşasak da prefabrik projelerde de denk geldiğimiz oldu. E, soldaki ruhsat projesini görüyorsunuz. Buradaki prefabrik makasların içi dolu şeklinde e, projelendiriliyor. Fakat yerine gittiğimiz zaman boşluklu şekilde uygulama yapılmış. Ee, aslında biz burada yerine gitmeden sadece proje üzerinden yaptığımız zaman e, buraya göre bir rapor yazıyoruz ve bu rapor aslında bizim yaptığımız rapor yanlış oluyor. O yüzden biz firma olarak elimizden geldiğince e, yerinde röleve almaya, yerine gitmeye özen göstermeye çalışıyoruz. E, yine farklı şekillerde yerinde uygulamayla projedekinin farkını görüyorsunuz. Normalde burada iki kolon ayrı ayrı arasında bir dilatasyon derzi e, olmuş şekilde projelendirilmiş fakat uygulamada tek bir kolon üstüne yapılmış. E, tek bir kolon üstüne yapılmasının da şöyle bir sıkıntısı oldu. Şu ikinci görselde e, biraz daha ayrıntılı olarak görebiliyorsunuz, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, makas guseye oturuyor, kolona oturmuyor. Yani burada aslında sadece oradaki makasları ufak bir guse koruyor.
Burada aşamalarımızdan bahsetmişiz. Çatı statik kontrolü, çatı konstrüksiyon hesabı ve çatı konstrüksiyon montajı. E, proje teminini biz genelde iki ya da üç farklı şekilde yapıyoruz. E, birincisi D W G ya da P D F formatında alabiliyoruz. Eğer bunlar mümkün değilse, işte hard copy şeklindeyse en azından bunun e, tarafımıza kargolanmasını ya da makas ve aşıkların donatı plan ve e, kesitlerini alarak bu şekilde proje teminini yapıyoruz. E, fakat proje temini yoksa burada nasıl ilerleme kaydediyoruz? E, burada bir adet aşık ve bir adet makasla demir tespiti yapıyoruz. Bu demir tespitini de tahribatlı işlemlerle yapıyoruz. E, burada bir aşık sıyırma işlem görüntümüz mevcut. E, gördüğünüz gibi öncelikle e, bu mavi olarak gösterdiğimiz şey tarama cihazımızla donatıların yerini tespit ediyoruz. Ona göre de hangi donatı nerede onu tespit edip o şekilde sıyırma yapıyoruz. Burada yine makas sıyırma ile ilgili bir görüntü var. Ee, tabii bu sıyırma işlemlerinden sonra genelde e, şöyle bir soru geliyor. Ya siz bu sıyırma işlemini yapıyorsunuz ama makasa ve aşığa zarar geliyor mu? Makasa ve aşığa herhangi bir şekilde yapısal zarar gelmiyor. Neden? Çünkü biz bunu yapısal tamir harcıyla e, kapatıyoruz. Normal beton dökümü C yirmi, C otuz, C kırk, C elli bile olsa bizim kullandığımız yapısal tamir harcı C yetmişlerde, C seksenlerde olduğu için yapıya herhangi bir şekilde zarar vermiyor. Binada yirmi tane makas varsa, yirmi tane de aşık varsa hepsine teker teker sıyırma yapmıyoruz. Bunlar zaten e, tip oldukları için bir tip makas ve bir tip aşık sıyırma yapmamız yeterli oluyor. E, burada yine yaptığımız bir prefabrik binanın e, aşık kesit analiziyle alakalı bir çalışma yapılmış. Burada yine projenin tamamını temin edemediğimiz takdirde en azından e, makasların ve aşıkların donatılarını alalım ki bu sıyırma işlemine gerek kalmasın. Burada bir moment diyagramımız mevcut. Ee, daha sonra çelik projelerinde, çelik projelerinin mevcut çatının projesi yoksa e, çok rahat bir şekilde çelik yapılardan röleve alınabiliyor. Çünkü bunların kesitleri genelde benzer oluyor. Yani yerinde ölçülebilir. Örnek veriyorum, buradaki projemizde yetmişe yetmiş yedi milimlik bir köşe bent. Burada arkadaşlar kaldırma ekipmanıyla çok rahat bir şekilde röleve alabiliyorlar. Sağda gördüğünüz de bizim çelik yapılarda kullandığımız röleve formu. Prefabrik yapıda da çelik yapılarda da ayrı ayrı röleve formları kullanarak sahadaki bilgiyi elim, yani bize ihti-, bizim ihtiyacımız olacak bilginin yüzde yüzünü almaya gayret ediyoruz.
Yani burada çatı kaplama tipine kadar alıyoruz ki çatı kaplaması da burada bizim için çok önemli. Sandviç panellerde metrekareye on kilogram, trapez saçlarda metrekareye beş kilogram şeklinde yük alıyoruz. Burada yine röleve çalışması ardından yaptığımız bir S A P iki bin görüntüsü mevcut. Tabii burada bizim verdiğimiz raporlarda hep e, kurtaran çatıların görüntüleri verilmiş. Peki çatı kurtarmıyorsa ne yapıyoruz? Burada biz iki şekilde ilerliyoruz. Birincisi, çatı kurtarmadığı takdirde aşık ya da makas. Aşık kurtarmıyorsa burada bizim aşık önerilerimiz mevcut. Ee, birincisi aşıklara birincideki görseldeki gibi e, çapraz ya da payanda dediğimiz yapı elemanları e, kaynaklattırıyoruz ya da civalat, civatalattırıyoruz diyeyim artık. İki, aşıkların mesnetlenme biçiminin sürekli hale getirilmesi. Aşıklar genelde şöyle birbirinden biraz daha ayrı çalışır. Biz bunları mesnetlettirerek, aralarına plaka kaynattırarak ya da aralarına civatalı bir şekilde plakalattırarak e, buradaki mesnetlenme biçimini sürekli hale getiriyoruz. E, eğer buna da, bu da çözüm olmuyorsa aşıkların arasına ek bir aşık attırmak zorunda kalıyoruz. Bazı çelik yapılarda aşık araları yaklaşık bir buçuk metre, iki metre, iki metreye geçen yerler de oluyor çok eski yapılarda ya da e, piyasa tabiriyle usta işi yapılan yapılarda. E, aşık aralığı iki metre olduğu için bu biraz fazla olabiliyor. Biz aralara aşık attırarak bu aşık aralıklarını biraz daha azaltıyoruz. E, üçüncü metodumuz da e, burada aşıkların arasına gergi attırıyoruz. Burada e, verdiğimiz aşık güçlendirme önerisini birebir uygulayan firmanın yaptığı bir çalışma. Burada aşık aralıkları çok uzun olduğu için e, aşık kapasitesi yeterli gelmedi. Biz de bu payandaları attırarak aşıkların çalışma uzunluğunu biraz daha azaltma, azalttık burada. Yine farklı bir güçlendirme önerimiz. E, birinci görseldeki yine payanda, yapıl, payanda şeklinde bir güçlendirme önerisi. E, iki, dört olarak dört numaralı görselde de aşıkların arasında ilave aşık attırdık. Ee, şimdi bazı firmalardan da şöyle bir talep geliyor. Ee, bazıları bizim verdiğimiz güçlendirme önerisiyle bir usta ya da bir firma çağırıp bu şekilde uygulattırıyorlar. Fakat bazı firmalar diyor ki biz bunu projelendirmek istiyoruz. Ee, akabinde de firmanın talebine göre bizim firmamız ya da başka bir firma e, güçlendirme projesi çizerek bu şekilde çatıyı GES'e uygun hale getirebiliyor.
Burada yine yapısal hasarlar var. Ee, ben özellikle bu iki, ikinci görseli, görsel üzerinde durmak istiyorum. Bu ikinci görsel Kahramanmaraş depreminde çok fazla e, denk geldiğimiz bir devrilme e, hasarı. Bunun da sebebi şu, prefabrik makasları orada çok ufak bir pim tutuyor. E, ve bu pimlerden de çok çabuk sıyrılabiliyor makas deprem anında. Şimdi makas sıyrıldığı zaman e, zaten güneş enerjisi santralini taşıyan makas ve aşık. E, bunlar zarar gördüğü takdirde de santralin kendisi tamamen kullanılamaz hale geliyor. Ee, yine çatı makası güçlendirme önerimizle alakalı bir çalışma. Burada da e, çatı makasımız ve aşığımız e, taşıma kapasitesi bakımından yeterli. Fakat bağlantı, yani mesnet noktalarımız yeterli olmadığı için e, buradaki görseldeki gibi bir güçlendirme önerimiz mevcuttu. Az önceki devrilme kısmına gelirsek burada da yine bir çözüm önerimiz var. Prefabrik makasların arasına e, boru profiller attırarak, burada hatta profiline kadar vermişiz. Bu şekilde makasların arasında pembeyle gösterdiğimiz profiller atıldığı takdirde bu devrilmenin önüne geçebiliyoruz. Aynı zamanda da e, burada bağlantı noktalarına ve guse makas kısımlarına ilave çelik plakalarla e, bir güçlendirme yaptığımız takdirde de hem o pimden kurtulmasını hem de devrilmesine karşı e, bir çalışma yapmış oluyoruz. E, bu çatı statik tahkikleri haricinde de aynı zamanda bizim çatı kaplamalarıyla da ilgili bir çalışmamız oluyor. Genelde E P C firması ya da yatırımcı biz buraya bir güneş enerjisi santrali kuracağız ama çatı kaplamamız çok paslı ya da çatı kaplamamız çok eski. Bununla alakalı bize bir öneriniz olabilir mi gibi bir e, şey istekle geliyorlar. Bizim de burada görsel olarak değil de çekme testi dediğimiz cihazla, cihazla beraber sayısal bir sonuç verebiliyoruz. E, şimdi genelde trapez saçlar, genelde eski trapez saçlar paslı olduğu için ya biz sizin bu trapez saçınız paslı, buraya G E S kurulmaz gibi yatırımcı yanlış yönlendirilebiliyor. E, fakat çekme testi cihazımızda yaptığımız çalışmalar bize şunu gösterebiliyor. Örnek veriyorum, trapez saç kaplamamız bir milim olabilir, bir nokta iki milim olabilir. E, çekme testi sonucumuz çok çok güzel olabilir. Biz burada o yüzden çatı kaplamanızı yenilemek yerine çatı kaplamanıza bakım yaptırın şeklinde öneri veriyoruz. Ee, onun haricinde de bu bizim çekme testi cihazımız açıkçası birçok yatırımcıya çok ciddi tasarruf sağladı. Çünkü e, kaplamayı komple değiştirmek yerine bunun yerine kaplamaya bir bakım yaptılar ve o şekilde ilerlediler. Aslında bu çekme testi cihazı sizin konstrüksiyon seçiminizde de e, önemli bir rapor oluyor, yer önemli bir bilgi oluyor. Çünkü siz kaplamaya gireceksiniz ama çatı kaplaması yeterli değil. Çatı kaplamasını yenilemek yerine aşıklara da girme yöntemini deneyebilirsiniz.
Burada yine Kahramanmaraş depreminden bazı görseller. Sunumumuz bu kadar, teşekkürler. Ee, sorusu olan var mıydı acaba? Teşekkürler tekrar.